Evet, start verildi ve koşu başladı. Evet, bu arada bir talihsizlik. 7 numaralı Çivici Akın Sözen'i üzerinden düşürdü değerli yarışseverler. 11 numaralı Çakır Ali 4 boy kadar gecikti. 2 numaralı oğlum Recep liderliği aldı. 2 boy kadar fark yaptı. 4 numaralı Agah onu kovalıyor. 2 boy geride 6 numaralı Altın Onur. Yarım boy kadar gerisinde onun 10 numaralı Güldüren Kız'ın, 2 boy geride 8 numaralı Fahrenheit'ın, 1,5 boy kadar geride 1 numaralı Mezit Haber'in gayretleri var. 1000 geçildi, 1,5 boy kadar geride 3 numaralı İnficar'ın bariyerinde 5 numaralı Yantar'ın gayretleriyle 800'e doğru gidiyoruz. 1,5 boy farkla 2 numaralı oğlum Recep kaçıyor. 4 numaralı Agah'ın takibi sürüyor. 2 boy kadar geride 6 numaralı Altın Onur. Bunun 2 boy gerisinde 10 numaralı Güldüren Kız, dışında 8 numaralı Fahrenheit, 3 boy kadar geride 1 numaralı Mezit Haber, 1 boy dışında 9 numaralı Özayberk, 3 boy kadar geride 3 numaralı İnficar'ın, 5 numaralı Yantar'ın 2 boy kadar geride de 11 numaralı Çakır Ali'nin gayretleriyle son viraja doğru geliyoruz. 2 boy farklı liderliğini 2 numaralı oğlum Recep koruyor ve son virajı lider olarak döndü. İç kulvarda 10 numaralı Güldüren Kız'ın, orta kulvardan 6 numaralı Altın Onur'un, daha geriden 8 numaralı Fahrenheit, dışarıdan da 9 numaralı Özayberk'in gayretleriyle son 200'e doğru geliyoruz. Orta kulvardan 6 numaralı Altın Onur'un gayretleri var. İç kulvarda Güldüren Kız, daha geriden Özayberk'in de hücumu var. 1 numaralı Mezit Haber'le birlikte oğlum Recep yakalandı. 6 numaralı Altın Onur içeriden, 10 numaralı Güldüren Kız, 1 numaralı Mezit Haber geldiler. Güldüren Kız içeriden yüklendi. 6 numaralı Altın Onur'u yakaladı. Asak'ta Güldüren Kız önde. 6 numaralı Altın Onur geliyor ama tek kısrakta 10 numaralı Güldüren Kız ve potayı da buldu. 6 numaralı Altın Onur ikinci, 1 numaralı Mezit Haber üçüncü, 8 numaralı Fahrenheit dördüncü, 2 numaralı oğlum Recep de beşinci oldu. 10 numaralı Güldüren Kız değerli yarışseverler potayı buldu. Mert Gökalp Arslan'la koştu.